Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Dün çarşıdan, Fethiye Çarşı'dan aldığımız eşyalara bakacağız.
Fethiye'den aldık arkadaşlar bunları.
Evet.
Şu anda tatilde olduğumuz için. Şimdi arkadaşlar açtım mı? 1, 2, 3.
Ben böyle bir tane yelpaze aldım. Çünkü çok sıcak buralar.
Arkadaşlar ben de şöyle bir kolye aldım. Arkadaşlar bu arada biz abiye sorduk. Abi bu taşlar, bu deniz kabukları falan orijinal mi? Mesela şu taşlar doğal taş mı gerçekten diye sorduk. Abi de hepsi %100 doğal taş dedi.
Şimdi ben de kolyemi açıyorum. Sen tut böyle.
Bir.
Bekle. 1, 2, 3. Benim de bunun moru.
İkra da öyle. Ben pembe aldım, İkra da mor aldı.
Evet.
İkra sadece farklı renkler ama aynı.
Aynen.
Şimdi
Az sonra deneriz.
evet. 1, 2, 3.
2, 3.
Hal hal.
Şöyle ikimiz de aynı aldık.
Arkadaşlar bu hallar tam şu bekleyen tam şu bileğe takılıyor.
Bileğe takılıyor.
Zaten birazdan takacağız hepsini ve size göstereceğiz.
Şöyle.
Benimkiler bu kadardı arkadaşlar. Ben şimdi ablalarımkini göstereyim.
Tamam, benim de bir tane kaldı. Olsun.
1, 1, 2, 3.
2, 3.
Arkadaşlar ablam benimkinin aynısından bir tane daha aldı hala.
Evet, benim de böyle bunun seti olarak bilekliği.
Evet. Şimdi ben gösteriyorum. Arkadaşlar Elif Su ablam bir tane de hediye olarak şundan aldık.
Çünkü o gelemedi.
Şöyle. Evet, dersler yüzünden gelemedi. Sınavları vardı. Bir de şöyle bunun takımını aldık Elif Su ablama.
Bir de böyle bir tane bileklik aldılar Elif ablama.
Bu da Aleyna ablamın ya da Elif Su ablamın bilmiyorum yani. Onlar kafasına göre aldılar.
Evet, bunu da tam bilmiyoruz.
Evet, o da Elif Su ablamın olabilir.
Ama bu kırmızı olan Aleyna ablanın sanırım.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi hemen takıp geliyoruz.
Şimdi deneyelim.
Evet arkadaşlar, ilk benimkini göstereceğiz. İlk başta kolyem böyle.
Bence çok tatlı durdu.
Şimdi
Asıl da şöyle durdu.
havalı böyle durdu. Şimdi sıra İkra'nınkine bakmakta. Arkadaşlar ilk neyini göstereceğim?
Benim bilekliğim böyle durdu.
Bilekliğini.
Kolyem böyle. Ablamın da aynı zaten böyle.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.